Cahilim şu an ya.
Let's go.
Uzun zamandır oynamıyorum.
Ya küçük var küçük var. Bu kadar da ama.
Yamaoka gel. Bak buradaki çalıların arasına karışabilirim.
Tolga abi yutayım mı seni?
Orada beni görmezsiniz belki.
O abi ne güzel.
Oha amına koyayım bu ne?
Abi.
Kolay gelsin beyler.
Ne oldu?
Mami şunları bulsana.
Beyler dörtlü birlikte doğdunuz değil mi?
Evet.
Yok lan.
<laughs> Yani İnanılmaz.
<laughs> Evet.
Ve sen tek olan bana geleceksin değil mi?
Dörtlü
Abi ben gelene kadar can bitecek gibi ama.
atmadığımızda da nasıl oldu la?
Neyse beyler sıkıntı yapmayın lan, buradaki televizyon kapalı.
Oğlum ben bu katili hiç karşı kar... He? Ben bu katili hiç oynamıyorum.
Ananı sikeyim.
<laughs>
Katil
Mami nereden geldin la?
O ne ne to televizyon açıldı amına koyayım.
Ha T V'ler aç.
<laughs> Bak biri.
Ha bak bakayım T R T'de ne oynuyor amına.
Onunu sikeyim.
Oğlum gidiyor mu lan hala?
Amına koyayım.
Fake'miş lan.
Şuna bak şuna.
Oğlum.
Amına
Yuh. Fake fake.
Fake mi?
İbo.
Ne yapıyorsun lan?
Bak ne aldım.
Fake değilmiş.
Fake fake abi.
<laughs>
Allah aşkına git, ben değilim lan.
<clears throat> Ahmet'in He?
Sama.
Arkadaşlar Mami iki dakika şey yapmadı, bir kontrolü tuş atalım.
Oha detart. Niye?
Abi yok.
Atamadım lan.
Ne dart falan yok. Eyran ping gidiyoruz.
Atamadım amına koyayım detardı.
Ahmet onu bir filmle falan doldur da gel amın.
Mami niye ben?
Dur lan ne gerek var.
Pardon bir şey sormak istiyorum. Niye ben amına koyayım?
Abi çünkü jeni yapıyordun. Ayıp yani.
E, yapacağım amına koyayım, ne yapayım?
İbo rahatta kal oğlum.
Bu yeni var beyler. Söyleyeyim de.
Ne yapıyorsun diyor.
Tavuk Nurse Calling'i var, sana geliyor.
Nasıl yani?
Nasıl yani ya? Şok oldun değil mi?
Aman.
Selamun aleyküm.
Ya İbo ne mal adamsın ya.
Selamun aleyküm Rahi.
Tolga abiye gidin.
A S Cano.
Tavuk şuraya gelsene mal, en uzak. En yakın sensin. Gel şuraya.
Ananı şey gibi kapat.
İbo bir tık zortladın.
Güzelim.
Tolga abi ne yaptın abi?
Oha Mami hiç jen yaptırmamaya and içti. Oha.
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 Oha saçmalıyorsun Mami.
Vay orospu.
Onu onu.
Abi abi.
Eyvallah.
Oğlum mind game yaparsın dedik.
<laughs> Mind game yaptım.
Hile. Ben şimdi totem bulamam ama yarım saat.
Aa burada totem şeyi de var değil mi?
Sola gittin zannettim.
Aha.
Ben tot... O tek bir tek bir kişi koyunca oluyordu değil mi?
Bu
Ah.
herkes koyabilir oğlum. Şey varsa varsa.
Ne oluyor ayol?
Ah lan nasıl olmadı?
<laughs> Ne oluyor bir anda?
Mami bunlardan iş çıkacağı yok anasını satayım. İş boşa düştü kardeşim ya.
<laughs>
Gel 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 abi gel. Aynı şey.
G G G G G diyor ne?
Ya iki jen kala bırakalım dedin Ahmet de. Mami hiç yaptırmıyor amına koyayım. Ya amına koyayım ama ya.
Abi kaç kaç amına koyayım.
Yeter la.
Nereye geldi la?
Mami, Mami campliyor. Jen campliyor.
Ananı sikeyim.
Abi gördüm, gidişinizi gördüm ya.
Yuuu.
Ya yalan söylüyorsun <laughs> şu an.
Vallahi abi video çekiyorum, görürsün.
Ben tanılıyorum.
<laughs>
Ya ne tarı da asılmadım mal.
Gerizekalı asılmamışsın daha ne tanılı.
Ha pardon.
Anlatıyorum diyor ya.
Ya çocuk oyundan o kadar uzak kalmış amına koyayım.
Ay yamuk unuttum.
Enayi amına.
Ay taktiğe gel. Ne yaptım lan?
İbo.
Oy oyalıyor tabii.
Ya tavuk siktir git ya.
<laughs>
Ama.
Gemilere bak amına koyayım.
Ya kardeşim. Oyunu unutmadık yani, anlıyor musun?
Ay helal olsun be.
Helal lan.
Bravo gerçekten.
Bravo lan sana.
Ölüyorum ben. Geliyor mu lan?
Lan çocuğun üç yüz saati var. iki bin saatli İbo'dan daha iyi oynuyor anasını satayım.
Evet ya.
Ne yaptın?
Burada burada.
Eyvah. Onun avradını s- O ne? Ya Mami git şuradan.
Sama!
Mami git şuradan.
<laughs> Nasıl kovalıyor?
Amına koyayım daha yeni ilandı.
Atmam.
Ne ölürsün.
Git diye bağırıyor arkada.
<laughs>
Görüşürüz abi.
Ben tünel yiyorum. <clears throat> Oha.
Yok abi.
Oha. <laughs> Nasıl?
Mami senin ekstra bir şey yapmana gerek yok.
Jin <laughs> solda birisi.
Biz yeni siktik oğlum.
<laughs> Jin.
Ya oğlum.
<laughs> Jin.
Mami sal amına koyayım ya. Niye ben gene ya?
Abi çünkü öyle denk geldi, yapacak bir şey yok.
Ama yani oha.
Dederde olmadım abi.
Yo detart atmadım burada da. O yorgunluğum var çünkü.
Hı. Ha. Bir şey diyeceğim, ben iki, iki hukum nereden gel?
Nasıl yani ya?
Ha, İbo'yu astım değil mi ben?
Haritayı bir kes ya. Haritanın çirkinliğini bir kes ya.
Haritayı kat amına.
Ay ay.
Ay ananın.
Oje, ojeni yaptırmaz ya. Gideyim ben.
Abi az daha yaşayamadın değil mi?
Ya siktir git sen yaşadın amına koyayım.
Nasıl yani?
Üzerime yaprak geldi.
Öldün amına.
Bro save at.
Ana kaçırdım bir dakika. Ha?
Vay.
Yok yok.
Niye kaçırdın?
Tolga abiye gidin.
Tavuk.
Skeçe kaçtı ya.
Tavuk moru al.
Ha?
Sıkıca kaçtı.
İbrahim.
Kim kim kim?
Ay gene kapandı ama.
Vay.
Ne yaptın kız tavuk?
Lan bu ne?
İhliğimi
Ne haber?
Ahmet nereden çıktı ama?
Anne mi?
Hey moruk gel bakalım buraya.
Gel bakalım.
<laughs> Mami.
<laughs>
Mami.
Yanımdan mı geçtin?
Evet tavuk.
Video izlersiniz çok güzel bir şey yaşadık ama.
<laughs> Ya.
Alo.
Kesin İbo'ya yaptığım gibi oldu.
Kardeşim selamını aldım. Aleykümselam.
Aleyhisselam.
Nereye gidiyorsunuz ya?
Aa, pezevenge bak önümden çıktı.
Bir şey derdim de şimdi. Olmayacak.
Yapma. Gel.
Hah.
Bu şey ne oluyor?
Saat.
Üstümüze çıkan şey.
Onların... Abi
Oha amına koyayım.
<laughs>
niye duruyorsun kapıda? Yürüsene.
Ya. Kasten değil ya.
Tolga abi niye götüme giriyor?
Göt göteyiz. Kapıda niye duruyorsun? Git de dedart atayım indireyim işte.
Kasten durmadım lan. Gidemedim amına koyayım.
<laughs> Yaklı fight.
<laughs> Görüşürüz.
Öldüm ben.
Köprü.
Totemi de elledi ya bir daha amına.
Sama.
Bir de oraya atıyor ya amına.
<laughs>
Ben bunun morisini bilmiyorum ya.
Ben de sabahtan beri tünelledim ama amına koyayım.
Ahmet bunlar kötü ya, yaşlı falan ya.
İnanamıyorum ya.
Hiç asılmadım ama.
Abi T P oldum, birbirinizi siktiniz orada, anlamadım yani.
Bak kemikleri kırıldı.
Ananı sikeyim. <laughs> Demek kork korktum amık.
Heyecanlandım ama.
Ulan Unbreaken'ın Rahim.
Hadi Ahmet.
Ben ne diyorum bu niye şey hastane açmıyor?
Ne hastanesi amına koyayım.
Oğlum televizyon var ya, tele- televizyonlar bu haritada bayağı işe yaradı.
Oğlum yükünü yiyeceğim lan hiç asılmadan.
<laughs> Ya ananın amını şu itleri yer ya.
<laughs>
Şunu yersen ben nasıl döneyim?
Oğlum Onlu'yu her yerden vuracak gibi atılıyor amık.
Yapayım la şunu da.
Kolu da uzun değil ki.
Hadi buraları alıyoruz maçı.
Nasıl yani?
Buralar.
Buralar boşuna ley buralarda.
Oo, oo, oo.
İbo bu var ya, bu tam pezevenk biliyor musun?
Amına koyayım.
Ahmet gözümün önünde adamın kemiklerini kırdı amına.
Ananı sikeyim.
Ya ta
Beni
Ya ne güzel kaçmıştım
<clears throat>
sona bırakıyor tamam mı?
ya.
Bak siz spotları sikiyorsunuz, ben sona kalınca bana spot kalmıyor.
Ben... Evet.
Beni hep böyle avlıyor bu şerefsiz.
Amına koyayım.
Ekip kesiyor lan.
Ne
Sana.
Amına koyayım ya.
Bu izlemeyeceğim ya.
Bu da arkamdan arkamdan geçmeye çalıştı bu da.
Çılgın bir taktik deneyecektim. He. Abi nasıl şeydi?
Ya bu ne böyle? Enayi ya.
Tavuk kurtardım oğlum seni hasar alıp şimdi.
Tamam Ahmet hadi yapıyorum.
Gel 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 gel.
Ah be.
Neyse eyvallah Mami, erkenden çıkardın iyi oldu.
Ahmet kaçırdım.
Video izleyeyim ben de biraz.
<laughs> Abi.
<laughs> Abi.
Abi ama çok unlucky'ydi.
Bu
Nasıl yani
Ya ne anlak işte bırak.
isimlerimizi
çıkardı?
Tünelliyorsun dedim amına koyayım. Sal dedim salmadın amına koyayım.
Tünel saylanmaz o şimdi.
Sayılır.
Oo, base'i de delmişiz.
Nereden çıktı lan?
İbo gel gel.
You better run run.
Ya şu etem attı uğraştırma işte adamı ya.
Pardon.
Base'i kim deldi base'e?
Tolga abi.
Ben deldim. Amir attım ya.
<laughs>
Aman.
Şerefsiz.
Ahmet!
Ya benim son beni illasana gerizekalı.
Mami.
Nasıl bir video ama ya?
Mami götüm gibi bir spot oğlum.
Siktir et. Ötekini de atarsın.
Nasıl yani?
O kadar güzel yana.
Götüm daha iyi anasını satayım.
<clears throat>
Medkit değil değil mi? Aha yani.
Bana mı kullandın lan onu gerçekten?
Evet gerçekten mi?
Kafanı sikeyim.
Aa son, son kalmıştı zaten. He?
N T burası için.
Ah, kalan spotu sik.
<laughs>
Bayağı bir asılmış yani.
Bütün spotlar senin olsun Ahmet.
Ahmet'e kalan spot.
Hapur şupur.
Valla Tolga abi, Tolga abi harcadı bütün spotları.
Kalan hasarlar bizim olsun İbo.
Şimdi ben chest aç açtım.
Neden o?
Ne diyorsun kanka?
İbo blok İbo.
Bahane için.
Ne biliyor la?
Ananı satayım yanlış.
Ben bunu göremiyorum ya.
Niye acaba senin kadar boyu oldu olabilir mi?
Işınlanma işe yarıyor.
Gelsene geri zekalı.
<laughs> Evet.
Hareketi izle. Ah lan.
He? At be.
Alsana. Lan al lan al.
<laughs>
Struggle'a geçeceğim ya velet.
Hay.
Vay.
Sevdalar boşuna, ley bu sevdalar boşuna.
Ben burada kalayım ya.
Boşuna hey.
Ne yapıyorsun lan? İyi oldu lan ne yapıyorsun?
Ananı s-
Salak. <laughs>
Ne yapıyor la orada?
<laughs>
Oğlum çıkacaktım. Babam geldi.
Nasıl yani?
Oğlum videoda bari yapmayın.
Oo, tavuk çok
İbo.
Ya.
anlaksın ya. Undying'ime gözüktün.
Undying he?
<laughs> Undying.
Undying.
<laughs> Undying.
Undying.
Undying mi?
Ne yeni perk
Undying
Ya oğlum
mü?
Mote.
çıkacaktım sen geldiğinde. Bodoslama da yoktu da. Babam geldi kapıyı açtı.
Amına koyacağım seni.
<laughs>
Ahmet aldı beni.
Sen kimsin lan?
Mehmet.
Orayım.
Ama ne yaptın la? İyisin valla.
Yanda yenge nasıl dön?
İyiyim iyiyim İbo. Sen bir tık sıçtın gibi İbo.
Niye la?
Değil.
Ah!
Ananı! Ya niye vuramadım?
Sevdalar boş.
Oğlum vurdun diye bıraktıydım amına koyayım.
Bence iyi. Bence iyi can yaptık ya.
Tavuk bizi iyi, iki, iyi ve iki genç olarak sona kaldık farkındaysan.
Ah İbo.
Evet ya.
Ama bak şu kemik var ya, onu bir
Yaş
Kemi, kemiği görüyorsun değil mi?
kaynatacaksın, tamam mı? Onu kaynat.
Çok iyi.
yaşlılar ilk öldü ya bir de Ahmet. İnanamadım ya.
Yamıyorum.
<laughs> İnanamadım. Açık şu yarrağı ya.
Ruin'i niye kırmadınız? Görmüşsünüz
Ben bir
Ben, ben bulamadım
aslında.
yerde gördüm de loop'taydım, kıramadım.
ki. Şurada senin ek- senin ekranı mı görüyorum ya bunda?
E salak söylesene bize.
Ne bu?
Te- televizyonu sökmüşsünüz gördüğüm kadarıyla.
Aha. Aa kaset aldım.
Kim yapmış lan onu?
Ne yapacağım lan ben bunu?
Gösterilen yere takacaksın.
Götüne sok. <laughs>
Gösterilen yere takarsan şu dolan barların düşüyor.
Mami kim sökmüş lan o televizyonu?
O
Vay pezevenkler anasını satayım
O barların dolarsa
Vay aynı o.
ya.
moru yiyorsun ilk kasılışın olunca.
Ayıp, ayıp ama ya.
Ha mor mu? Onu mu sikeyim?
Ha.
Vay. Aa aynı filmdeki gibi vay.
Alles besser.
Vay.
Vay.
Alles besser, alles besser.
Sıçtın şimdi.
Dın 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 dın.
Şimdi tekrar
Gerek yok, ne yapıyorsun ama?
<laughs>
Sıfırladın işte.
Oğlum geliyor mu gelmiyor mu?
Tabii.
Hiçbir şey anlamıyorum ya.
Onu ben de anlamıyorum ya. Ananı sikeyim.
<laughs>
<laughs>
Orospu. Vay.
Anladın mı şimdi?
Ananı.
Anladım moruk.
Ana!
Evet abi burada bir şey yok.
Bak bak. Aa!
İbo
Tolga abi ne yapıyor?
Tolga abinin...
bu ölüş ne lan?
Ne oldu la?
Tipine bak.
<laughs> O ne lan?
Oğlum bu nasıl bir ölüş İbo? <laughs>
Oğlum ağzım açık kalmış la, bu ne?
Oğlum burada palet yok.
Neden atamadım ya?
Baba ne oldu sana baba?
Hadi Moy.
Tolga abi de böyle ölmüş.
Ben bunun Moyo'sunu görmedim hiç.
Heisenberg.
Ah.
Ne oldu lan? Al.
Oh.
Al.
Kırılıyor, ne güzel kırılıyorsun.
Ananı sikeyim göze bak.
Eşten kaçmadın mı şimdi?
<laughs>
Oy.
İşte gel looplayak.
Ama genelde bulamıyor ama.
Gel looplayak tabii.
Tamam.
Gitti spotlar.
<laughs>
He?
Aa.
Nasıl?
<laughs> Normal normalde hiç bulamam biliyor musun?
Vay. Karşındaki daha şanssız olunca bulursun değil mi?
<laughs> Aa, ama kapı kapılar bir tık bir tık bir tık uzak.
Böyle iki zıt kutup şey pardon aynı kutup çarpışınca bu ne la, bok mu?
Kapılara sıçayım görünmezsin anasını satayım.
Hmm.
Ne oluyor lan?
Nereye gittin lan?
Burada değilim.
Tamam, gidiyorum ben.
Ama az daha bekle de özel mora atlar.
Hayır.
Özel morum mu neydi o ama?
Önüme çıkıyor değil mi bu pezevenk bir yer?
Özel Mori'ye.
Yok la.
Ahmet kaset koy la şey olsun.
Lan.
Bakayım.
Sıkıştım.
Ay öldüm.
Ay öldüm kız.
Neler oluyor?
Neler oluyor Mithat?
Neler oluyor bu hayatta? Keşke tüm rüyalar gerçek olsa olsa sabah olup uyanınca.
Sabah olup uyanınca
Allah Allah ya.
o yine siktirip gitse.
Entity ölme challenge.
Onun sesi ta kendisi.
<laughs> Allah Allah ya.
<laughs> Vay vay
Oo.
Yeter artık.
vay vay vay.
Loop'tayken ilerlemiyormuş lan.
Oo.
Bir yerde atlayacağım yani mecbur.
Sonsuza kadar devam edebilirdim. <laughs>
Peki süre, bitme, süre bitmeden sana düşmezsem beni kaçtın sayar mısın?
Sayarım. Hadi bakalım.
Sen niye kaçtın amına? Kaçtım sayar mısın?
Sayıyorum. Hadi süre bitene kadar dayan bakalım.
Hiç. He.
Keçi buldum.
Kaçı açamak.
Saçayım mal mısın amına?
Süre bitmek üzere.
Ya sana.
Bir palet gördü.
Oh my god. Ah!
Aa.
Yoksa.
Şimdi dedi art.
Ben olsam bir daha atlardım.
Soldan soldan soldan.
Ananı sikeyim.
Ananı s-
Ya bana da aynısını yaptı. Soldan girecek.
<laughs>
<laughs>
Aa bar, barı, barı fullenmemiş hala.
Orada bekliyor orospu duvarın arasında.
Şurada, şu köşeye gidip orada kontrol yapabilseydim demezdim de oraya gidemedim. Bak İbo, bu da Mori.
Ee, bu da oyunun morisi.
Nasıl mor ama? Yeni geldi. <laughs>
Tavuk bayağı kötüydü ya.
Tavuk bayağı kötüydü ya bu maç.
Tolga abi çok hızlı düştü ya.
Rank aldım.
So let me break, break, break it all down for you. I ain't never giving up, I ain't never You know I'm take, take, taking that crown from you. I ain't worried about you, I ain't So let me break, break, break it all down for you. I ain't never giving up, I ain't never You know I'm take, take, taking that crown from you.